Evet Alper. Merhaba arkadaşlar. Alper Paşa yine bir kuş indirmiş. Yakalamaya çalışıyor. İstersen yukarıya at ki yukarıda kuşlar üstüne çıksın. Evet, daratmak mantıklı. Diğer kuşlar da yanına gitsin. Şu kapağı kapat. Kapağı kapat oradan. Evet, aşağı at. Çok kuş atmaya gerek yok. Alper. Onu aşağı sür. Yani oradan kuşları sıkıştır darıyla. Darı at üstüne. Üstüne darı at ki kuşlar oraya çıksın, kalabalıkta yakalayasın. Bak orada yemiyor. Çek o suyu ayağının altına ya. Bak kuşlar kapattı. Kapattı kuşlar bak. Tamam, kuşların içine karıştı. Tamam, fazla atma. Beyazın arkasında. Kaldır kafanı yavaşça ya. Beyazın arkasında alıver hemen. Al. Yüzüne bakıyorum.
Güzel bir çandır.
Yüzünüz gülüyor Alper Bey.
Daha cikcik ama.
Vallahi bilmiyorum artık. Göster bakalım kuşu. Ayağında bir şey yok.
Yok.
Ne diyeceksin? Duygularını alalım sabah sabah. Daha sabahın 8'i.
Arkadaşlar daha bu dolabı açtım. Diğer dolabı açıyordum. Kilitlerini de açmamıştım. Bir baktım arka taraftan bir şey geliyor. Aldım, bir tane beyaz vardı. Onu attım önüne, indi hemen. Ben de bu dolabın da kilidini açtım. Kuşları gösterince de yakaladım.
İndirdin, yakaladın. Evet. Sahibine ulaşabilmek için ne yapıyoruz?
Videoyu izleyip sosyal medya hesaplarında paylaşıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Teşekkürler Alper Paşa.